Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir eFootball iki bin yirmi altı mobil videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yarın ve önümüzdeki günlerde gelecek olan hem etkinlikler hem epik kartlar, bunları inceleyeceğiz. P E S'e bir güncelleme gelecek. Bak ağzımdan P E S diye kaçtı. Ah, eski anılar aklımıza geliyor. O P E S zamanları nasıl güzeldi abi. Şu an eFootball oldu da. Halloween geliyor arkadaşlar. Cadılar Bayramı geliyor P E S'e. Biliyorsunuz otuz bir Ekim'de Cadılar Bayramı günü ve e, yurt dışında işte e, yabancılar bunu genelde kutluyorlar ve bunu oyuna da yansıtmak istemişler. Halloween temalı büyük ihtimalle kartlar da gelecek. Onları da önümüzdeki günlerde ben sizlere açıklayacağım. Video yapacağım hepsini. Bu şekilde bir güncelleme olacak. Sanırım e, böyle bir görüntü olacak kart tasarımı olarak. E da bakalım neler gelecek bilmiyoruz. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, Pepe gelecek arkadaşlar. Beşiktaşlılar bunu yakından tanır. Türkiye Ligi'nde de oynamış bir oyuncudur kendisi. Pepe Real Madrid'den zaten bilmeyen yok abi. yüz beşlik bir Pepe kartı bekliyoruz. İnanılmaz bir e, kart bizler için. Sonra Koeman gelecek arkadaşlar. Koeman da güzel bir kart. E, umarım çıkartırsınız bunları ama Pepe'yi ben çok isterim. Pepe güzel bir savunma attı. Koeman'ın şöyle de bir kart tasarımı daha var. Ronald Koeman e, epik olarak geliyor bu şekilde. Bunlar da işte tarihin tozlu sayfaları falan tarzında kartlar bu şekilde. Daha sonrasında haftanın takımı olarak da şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Araujo, Greenwood ve Maguire. Şimdi haftanın takımının dikkat çeken oyuncularını ben sizlere göstereceğim. Leroy Sané Galatasaray'dan biliyorsunuz bu hafta inanılmaz işlere imza attı. Herkes Sané çöktü abi. Sané performans gösteremiyor dediler. Hani Galatasaray aldı. Wilfried Zaha'ya mı dönüyor bu dediler ama Sané çıktı. İki golünü attı. E, biliyorsunuz Başakşehir maçında iki tane gol attı Leroy Sané. Yüzlük bir kart geliyor. Çok çıkartmak isterim. Benim için çok iyi olur. Türkiye Ligi Galatasaray kadrom içinde. Ardından yüz ikilik bir Haaland geliyor. Erling Haaland. Onu artık haftanın takımında görmeye alıştık desek yeridir. yüz ikilik bir kart. Hani gelirse ben oynatırım. Haaland çok seviyorum. Dayanıklılığı e, çok iyi ve uzun boyuyla kafa toplarında parçalıyor abi defansı. Darma duman ediyor. Hele ki kornerlerde mutlaka kullanın. Sonradan bile sokabilirsiniz. E, ve Antony var. Goat var. Anthony Goat. E, o da yüz bir oluyor. İyi bir oyuncu. Ben severim Antony'yi. Manchester zamanlarında da seviyordum. Umarım bir gün Türkiye Ligi'ne de gelir. E, büyük ihtimalle Galatasaray'a gelecektir bence. Bir sempati beslediğini düşünüyorum. E, Epic kartlarda İbrahimovic var. İnanılmaz bir kart İbrahimovic'in o genç zamanları. Ardından da Shay Given var. Kaleci Given. E, İbrahimovic çıkartırsak çok güzel olur. Ben onu forvette full oynatırım abi. En sevdiğim oyunculardan biridir İbrahimovic. Abi inanılmaz bir oyuncu. E, ardından Daniele De Rossi. Bu adam da mükemmel bir defans orta saha yani. Defans orta sahaya bunu koyun. Defans orta sahayı dert etmeyin abi. Vieri geliyor, ardından da Christian Vieri, İtalyan bir oyuncu.
E, George Weah geliyor. Bu adam da iyi ama forvet için ben bunu kullanmayabilirim ya. Pek sevdiğim bir kart değil. Inzaghi var. Bak Inzaghi kullanılabilir. Gücü biraz düşük kalıyor ama Inzaghi kullanılır abi. Treasure Link yeni mi geliyor? Evet, Treasure Link büyük ihtimalle geri gelecek. P E S tarafından farklı şeyler bizleri bekliyor olacak. Bakın şu aşağıda bin MyClub parası var. Bakalım bu şekilde mi gelecek? E, Treasure Link oyuncular da böyle gösterilmiş. Zinedine Zidane, Xavi ve Fernando Torres. E, burada nasıl oluyordu biliyorsunuz? Hazine zinciri vardı. İşte etkinlikleri tamamladıkça rakibin e, hazine zincirini istersek alıyorduk, istemezsek almıyorduk. Ona göre hediyeleri topluyorduk. Buradan e, neredeyse yüz tane falan top açabiliyorduk arkadaşlar. Bakalım, bekliyoruz önümüzdeki günlerde. Ardından şimdi sizler için gelecek efsaneleri bir video haline getirdik. Hep birlikte bu videoyu izleyeceğiz. Ee, arkadaşlar yüz sekizlik bir Koeman, Suarez, Messi, Neymar, inanılmaz kartlar. Wayne Rooney'miz var. Wayne Rooney de efsane olabilir. Ve Ferdinand, görmüş olduğunuz gibi Ferdinand. Ee, Rosicky, Pepe yüz beş az önce de göstermiştim. Totti, Baggio. Uf, şu Baggio kartı çok iyiymiş. Schmeichel, kim istemez ki? Gareth Bale. Prime Gareth Bale zamanları be. Ardından Abbiati, Denilson, Nakazawa. <laughs> Kano. Ben bunların ismini okuyunca hep aklım Tsubasa'ya gidiyor abi. Abdullah Çettiri diye bir oyuncu var biliyorsunuz. Matsudo ve Musa Sow, Fenerbahçelilerin sevgilisi. Fenerbahçe'nin forvetlerinin forvet olduğu zamanlar. Hassan Kakitani, Akram ve Atep. Birazdan tanıdık bir oyuncu da göreceksiniz bunların içinde. Ve işte Burak Yılmaz yüz birlik bir kartı. Senemayunk, Benatia, Marquez. Bunlar pek tanıdığımız kartlar değil. Dahari ve Bumkum diye bir oyuncu var arkadaşlar. Bu da böyleydi. Hemen şu videoyu şurada durduralım. Tekrardan şuraya geçelim. Videonun burada sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum atmayı ve tabii ki de beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle videoların devamı için abone olun. Bay bay.